Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir video ne yapıyoruz? Basketbol yapıyoruz tabii ki de. Bugün 10 tane atış yapacağız. Kaç tane girecek bizim basketbol potamız olmadığı için bunu kullanıyoruz. Kullanacağız. Şimdi birinci atışımızı yapacağız. Futbol topuyla basketbol mu oynanır dediğimi duyar gibiyim. Şaka şaka, bunu ekstradan yaptım. Evet. Girmedi birincisi. Basketboldan çok aram yok. Hadi. <laughs> Galiba bir tane bile girmeyecek. Hop. Kaçıncı oldu? İki. Ah! Girmedi ya. Şimdi döndüreceğim. Bakın. Tam bu duvara çarptı. Hayır ya. Girmedi. Kaç. O. Dur, bir şey bulacağım. Bu ne lan? Hadi. Bunu atacağım. Girmiyor. Ayakla atsam girer mi? Evet. Hadi ya. Bir. Arkadaşlar kaç tane attım bilmiyorum. Bir 8 tane daha atacağım. Hadi birincisini atıyoruz. Şov olmadı. Yandan bile atamıyorum ya. Şov olmadan basketbol olmaz. Geliyor. <laughs> Gidiyor. Şimdi diğerini atacağım. Birincisini yaptım. Girmedi. Ay, şimdi üç. İkinci. Böyle olmuyor ya. Ben bir daha yapmıyorum bu hareketi. Hop hop. Girmedi. Üç oldu. Bu da girmedi. Dört oldu. Bu da beş oldu. Bir tane bile sokamadım. Bu nedir? Altı. Altı, bu da yedi.
Hop. Hadi bir tane geliyor. 3, 2, 1. Yok, gelmedi. Buna bir tane bile sokamıyorum. Çünkü küçük bunun alanı. Evet arkadaşlar. Bir tane daha attım yeter. Hadi 3, 2, 1. Yok, girmiyor. Girmedi. Gördüğünüz gibi videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.